Kuzey Irak Bölgesel Yönetim Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf, Irak Türkmen Cephesi Siyasi Bürosu Erbil Ofisi'nde 24 Nisan Irak Türkmen Cephesi'nin kuruluşunun 29. yıl dönümü münasebetiyle karşılama töreni düzenledi. Kutlamaya Türkiye Cumhuriyeti Erbil Başkonsolosluğu temsilcileri, Erbil Valisi Ümit Hoşnav, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Başkanlık Sözcüsü Dilşat Şahap, Bölgesel Yönetim Başkanlık Müsteşarı Ersan Ağa, çok sayıda siyasi parti ve diplomatik misyon temsilcileriyle Türkmen şahsiyetler katıldı. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf, Irak Türkmen Cephesi olarak bölgesel yönetimi parlamento seçimlerinde kotanın önemine değindi.
Bugün Irak Türkmen Cephesi, Irak Türkmenlerin önemli varlığını korumak için bu siyasete devam etmektedir. Biz intihabata da ilgili, seçime de ilgili, seçim biz Irak Türkmen Cephesi daha da bundan da evvel de demiştik. Bugün kota önemli bir varlıktır, kanunla tanzim olmuştur. Federal Mahkemesi tarafından bu kota sisteminin ilga etmesi bu bir yanlışıdır. Anayasaya aykırıdır. O yüzden biz tekrardan kotanın döndürülmesi mühimdir. Önümüzdeki haftada da bölge başkanlığından bir heyet Bağdat'a ziyaret yapacaktır. Hem seçim ilgili hem de kota ilgili.
Maruf, 10 Haziran'da seçimlerin yapılmasının mümkün olmadığını da sözlerine ekledi.
Artık 10 Haziran'da bu seçim yapılması mümkün değil. Seçim öz tarihinde yapılmaz, o erteleme ihtimali var. Biz bunu görürük, artık kotasız seçim bölgede yapılması zor oldu. O yüzden biz bütün siyasi taraflardan, bütün taraflardan bunu talep ediyoruz. Mutlaka önümüzdeki parlamento seçiminde mutlaka da kota şeklinde de sistemi de devam ettirmesi gerekir. Özellikle de Türkmenlerin katılımı mühimdir. Bu şekilde de biz bölgede olan istikrar siyasini birlikte yaşamayı da hem siyasi parti olarak hem de toplum olarak destek vermeye hazırız.
Bölge Bakanı ayrıca Irak'ı ziyaret eden Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretini de değerlendirdi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in gerçekten bu Irak ziyareti, Bağdat ziyareti, Erbil ziyareti tarihi bir ziyarettir, önem taşımaktadır. Biz Iraklı Türkmenler olarak da her zaman da bu ilişkileri destekleriz. Erbil ziyareti de bir önem taşımaktadır. Erbil'in varlığına önem vermektedir. Biz Türkmen olarak her zaman bu ilişkileri biz destekleriz. Bu yapılan toplantılarda, görüşmelerde de Sayın Cumhurbaşkanımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey yapılan görüşmede de işte kotadan da bahsolmuştur. Iraklı Türkmenlerin varlığından da bahsolmuşlar.